Sevgili gençler, Allah için gözyaşı dökmenin fazileti var mıdır diye sormuşsunuz. Çok ilginç sorular soruyorsunuz. Allah yarattığı hiçbir canlıdan gözyaşlarını kendisi için akıtmasını beklemez. Aksine gözyaşı akan kişiye rahmet eder ve merhamet eder. Çünkü Allah bir canın başka bir can için ağlamasını mukaddes ve değerli sayar ki bu da kulların kalbinden en son merhameti almasının kerametidir. Allah bir merhamet pırıltısı, nişanesi olarak görür gözyaşlarını. Gözyaşları çok kıymetlidir. Kendisine halife yaptığı kulundan kendi için değil, diğer kardeşleri için, insanlık alemi için, sevdikleri için ağlamasını bekler. Gözyaşlarının günahları temizlemesi, kulun içinde hala merhamet ve şefkat olduğunun göstergesi olduğundan çok kıymetlidir. Gözyaşı insanın ruhunu, kalbini aydınlatır. Yoksa Allah'ın tıpkı ibadetler gibi gözyaşlarına da kulun çekeceği sıkıntılara da ihtiyacı yoktur. Allah Teala kulun zahmetinden zevk almaz. Allah Teala kulun rahmete ermesinden memnun olur. Onun için başkaları için, özellikle kendi hatalarınız için gözyaşı dökün ve bunu tabii ki iç dünyanızda kararan gönlün, kararan duyguların aydınlanması için yapın. O küçücük pırıltı Rabbinizle buluşmanızın en güzel bahanesidir. Sizi herkesin ve her şeyin sahibi Yüce Rahman'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık.